Tozdan kurudu. Daha bunun mevsimine daha bir ay var. Bir ay bunlar şimdi bu hale geldi. Kurudu bu kabaklar böyle.
Kazdık, kermeledik, gübreledik, kazdık, emek çeke çeke ektik. Yazık değil bunlar hep bu hale geliyorlar iki senedir beri.
Firmadan şikayetçiyiz. Yolumuzu böyle bozdular. Zepsemiz hep toz içinde kaldı. O yüzden bu yolların yapılmasını istiyoruz. Asfalt yapılmasını istiyoruz yolumuzun.
Hangisini? Çeltükle bizim bir ton çeltük koyup altı yüz elli yedi yüz kilo pirinç alacağımız yerde üç yüz kilo pirinç alıyoruz tozdan. Onun için mahsulümüzün üstüne kamyonda toz tuttuğundan kamyonlara onun için eylem yaptık. Ne bağımız kaldı, ne bahçemiz kaldı, ne çeltüklerimiz kaldı, ne zepselerimiz kaldı, hiçbir şeyimiz, meyvelerimiz kaldı, hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ben de diyorum ki bak, bu işi sizin işinizi bir an evvel bitirebilmek için gidelim belediyenin asfalt ekibini alalım. Arkadaş malzemeyi çekmeye başlasın.
Alın, alın, alın getirin.
Asfaltı başlattıralım diyorum.
Onu diyorsunuz işte.
Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bileceği yok işte, tozdan mahsulleri alamıyoruz. Yollar hep yeşiller.